Tatlısın.
<laughs> Çok açık söz yalnız senden sıkıldık. Zaten sadece gülüyormuşsun, beğenmemişler gülüşümü.
Ay estağfurullah oğlum, senin gülüşünü beğenmeyene engel atayım.
Yok yok. <laughs> İyi tamam, hadi Allah'a emanet ol. İyi yayınlar.
Kapat. Böyle bir yarım saat, bir saat sonra görüşürüz. Kapatma. Sende kalan o sana yavşamak için iki tane, pardon 30-35 tane gül atıp sonunda finalde mesaj atıp numaranı almaya çalışan çocukları kandırıp 50 tane gül attırmaya çalış. Yolunu bul. Bir saat falan takıl, ben diyorum, tamam. Hadi öptüm.
Hadi görüşürüz.
Tamam. Yandaki çingeneye selam söyle. Çok güzel eşlik etti. Söyle oğlum. Böyle stand-up'lara gitsen bilet parası veriyorsun.
<laughs>
Bugün modumdayım. Yemin ederim bugün öyle modumdayım ki efsane. Kralını getirir, kralını rahat ederim yani. Bu arada laf falan söylüyorum. Bizim tayfa, hani beni tanıyan arkadaşlar çok iyi bilir. İnşallah benden bir şey alınmaz da. Leylalizm kimdir ya? Bakın profil resmin güzel karıya benziyor. Ananı sikim, şeye baksana. Dekoltesi var. Ablam nasılsın? Aşık oldum. Ayça aşık olma, ben aşık olabileceğim bir tip değilim. Bak buna aşık ol. Yüreğim ağır yaralı.
<laughs> Sen benim başımı yaktın. Sen benim. Herkes beni linç ediyor.
Merhaba. Ne haber?
Merhaba. Bak senin
Bir de şey notunu yazmış. Asi bak bak. Sana. Sen ya abi seni seviyorum. Hani bunu da ayrıyeten yazıp göndermiş. Bir de bunu da kara kalem yapmış. Böyle kalp kalp yapmış. Dedim oğlum şerefsiz, bana nota niye kalp gönderiyorsun? Ben senin manitan mıyım? Ya be sevgi sözcüğü. Dedim sevgi kalple değil. Sevgi siyah kalp gönderirsin. Bu kırmızı çizmiş bize. Şimdi az evvel yayınıma geldiler. Abi asi seni bekliyor. Dedim oğlum şerefsiz. 20 kişi 30 kişi benim chatimi meşgul edip abi asi seni bekliyor dersin. Ben kralının yayınına gitmem. Ben istersen bir yayınına giderim diyor.
Ben öyle bir şey demedim ki. Müsaitse dedim yayınına gideceğim dedim.
Ha, yok millet bana senin tayfa rafıktır ya hepsi. Yanlış anlıyorlar bazen. Bazen kafaları kurudur. Bak sizde rafıklar, bizde de Kürdün zazası var ya, zazalar.
Evet.
Bizde de zazalar sonradan anlıyor.
Başta böyle direkt, bir de bizim Zazalar pistir böyle öldürür direkt.
Aynen.
Hani pistir, pis bir şeydir. Yani sizin rafıklar da aynı şekil böyle anlamıyorlar, sonradan anlıyorlar. Ne yapsan az?
Doğulu yok. Doğulu yok.
Ya ne yap ha? Bizim huyumuz suyumuz.
Çekmese çekeyim. Çekmese çekeyim.
Aynen. Bu arada kanka sen Anadolu Güneydoğu'sun. Biz Güneydoğu ya.
Yok ben Güneydoğu'yum. Güneydoğu Anadolu.
Biz tam doğuyuz. Siz böyle doğunun kapısındasınız. Hani böyle abi biz de gelelim. Abi biz de gelelim. <laughs> Ne yapsan?
Benim hayatımı kararttın sen bak.
Ula bizim yayın ne olay olmuş ya.
Ya herkes o sen de sadece tartıştığımız bölgeyi çekmiş. Beni linç ediyorlar.
Ya bana gelip gülüyorlar. Abi diyor sen niye karıştın Asiye? Ulan dedim biz takılıyoruz, bizim işimiz budur. Bu adam rapçi.
Adam trolledi demeden var ya içim geçti.
<laughs> Biliyorum biliyorum haber.
Diyor ki o bizim kardeşimiz. Bak beni çok sever.
Senden sonra kim beni aradı? Beni Efe aradı, beni Ali aradı, beni... Ya son atak Ado yok Ado.
Evet.
Ado bile beni
Bana da yazmış. De ona söyle biz ne zaman çıkmışık? Usta diyor. Usta biz daha ne zaman çıkmışık?
bana yazdı. Dedi oğlum şerefsiz niye milletin yanında söylüyorsun? Biz sana helal olsun sen nasıl katılıyorsun? Bak o gün sana söylemeyi unuttum, sana şeyi söyleyeyim. Ben seni yanına kimi getirdim o zaman? Bak sana bir şey hatırlatacağım, şok olacaksın.
Kimi?
Siz o Balıklı Göl'de aşağı indiniz ya.
Kismeyin mi? He.
Adogil'e. Ben sana şeyi Rapkeş Musti.
He.
Dur bekle bekle.
He.
Rapkeş Musti'yi sana getirdim. Rapkeş Musti'yi sana getirdim. Dedim oğlum abinden özür dile.
Aynen.
Senden özür diledi.
Kral.
Bak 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 bak. Senden özür diledi. Hatta sana şunu söyledi. Bak unutma. Abi diyor bütün şarkılarını ezbere biliyorum.
Aynen. Şimdi seni daha yeni hatırladım seni.
Tamam. Ben sana bir telefon uzattım.
Sana ne olmuş böyle?
Sana bir telefon uzattım. Kimin telefonuydu? Efecan'ı uzattım. Sen onun telefonu açtın. Dedi ki vitaminsiz ne yapıyorsun?
Aynen. Ben Efe'ye küstüm ben.
Gittik oturduk nargile döndü, bir sigara döndü. Öyle takıldık muhabbet sohbet. Ya biz seninle dosttuk dost. Rahat ol.
Dostluk aynen. Vallahi ben seni bekleyeyim ama bura.
Valla ama iyi oldu. El alem konuştu. Asi TikTok'a girmiş dediler.
Keşke şey yapmasaydım yani böyle
Asi yakmış dediler.
kralsın bak beni geçmişten belli bilirsin biz Urfa'ya geldik yani sizin yanınızda da gezdik. Benim düşmanlarım benim ayağıma da getirdiniz. Eyvallah baş tacısınız. Ama keşke beni oradan vurmasaydın ya.
Harun baba sağ ol.
Şimdi yanlış bir izlenim yarattım ben anladın mı? Bak sabahtan beri yine bunu döşüyorum.
Hayır ya. Bak bak. Şimdi sen, senin çevren, senin kemik kitlen seni tanıyor. Bak şu an benim yayınımda 700 kişi var. 700 kişinin 300'ü kemiktir. Ama 400'ünün ne dediği benim umurumda değil. Sosyal medyanın yeni algısı senin eski bildiğin algıyla bir değil.
Anladım.
Şimdi senin kemiğin seni bilsin, emin ol senin kemiğin mahallede, kahvede, kafede, mekanda, barda, kulüpte konuşup seni zaten götürür ileriye.
Aynen.
Senin kemik kitlen önemlidir. Onlar seni bildikten sonra insanlara yaratılan algının ne olduğu önemli değil. Leyla bu arada aşkım benim sevgilim yok ama ben artık erkeklerden hoşlanıyorum.
Aynen.
Hediye atıp durma.
Leyla bu tarafa geçti, o benden geldi.
Ama hangi Leyla? Bendeki Leyla taş gibi.
Leyla sana mecburum ama sana dönemem. Eyvah. Ulan sen var ya, seni daha yeni attılar.
Ha bu arada senin
Biz senden iyi dost.
geldi. Bir saniye. Bir saniye. Senin bir katan aklıma geldi. Katan dediğim yeni bir olay var.
Sen beni söyle.
Birileri geldi bana anlattı. Seninle alakalı bir sıkıntıyı anlattı. Senin arkanda yayında bugün değil dün dedim ki ben Asi yaptığı bu hareketten dolayı kınıyorum dedim. Senin arkanda kullandım.
Hangi hareket?
Şimdi olayı sana anlatıyorum.
Doğukan mı?
Sakin ve tane tane bana söyle. Ben de bileyim, rahat olsun.
Doğukan olayı mı? Doğukan olayı mı?
Evet. Çünkü çocuk gelip sana yorum yapmış.
Barıştık.
Saadet. Çocuk gelip sana yorum yapmış. Abi çalmışsın demiş. Ne olursa olsun.
He. Tamam.
Taylan canım benim, çocuklarımın anası. Seni seviyorum Taylan Kaya. Cebimde 10 liram var. Ne yapsam bilmiyorum. Güzel mahallesi.
Karanlık sisli bir İzmir gecesi, tripteyim yine elimde resi. Çok koydu elveda deyip gitmesi, bu kalbim harbiden onu çok sevdi. Semih'in yanında var sevgilisi, beni ters o yine olmadı biri. Olmasın istemem sahte sevgili, bu kalbim seni Semih harbiden sevdi.
<laughs> Bir dakika. Dur. Dur, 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 dur. Arkadaşlar ekran görüntüsü alın. <laughs> Ya Taylan sen ne şerefsizsin. Ya sen ne şerefsizsin. Ya oğlum söylemeyeceğim. Ekran kaydını alıyorum. Sadece bende kalacak şerefsizsin.
Ne dedi lan?
Başta bak söylemeyeceğim sana. Ananı sikim.
Oğlum sen var ya.
Yayına bak ya. Ulan yayına bak. Taylan. Şerefsiz. Taylan bak. Dur bir dakika bekle bir dakika. Dur. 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 Dur, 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 dur. Dedim ki ben seni kınıyorum.
<laughs>
Ananı sikim ya. Ben dedim ki az yani dedim böyle böyle bir olay olmuş. Hani ben seni kınıyorum.
Oğlum bir şey yap, söyle söyle.
Yorum yazmış. O da dedi ki ben de aynı şekilde Asi'yi kınıyorum yani. Sen şimdi şiiri okudun ya onu.
Bak abi.
Bir dakika. Dedi adamsınız adam. Adamsınız.
Dayı ben İzmir'de askerlik yaptım, bunu çok söylerdim nöbette.
Şimdi de yazmış oğlum makara yaptım. Ben Asi'nin şarkılarıyla büyüdüm falan. Ya dünya, ey dünya nelere kadirsin dünya.
<laughs> Sen var ya, sen bu sanalın fırlamasısın. Ben senin üstüne görmedim. Biz seninle iyi dosttuk.
Estağfurullah.
Sen niye kayboldun sonra?
Ne?
Sen sonra niye kayboldun? Biz senden iyi dosttuk.
Ya Allah'a şükürler olsun biz her zaman iyiydik seninle. Ben sonra şey oldu, adı nedir?
Evet.
Ya hayat şartlarıdır, çalışmadır. Bilirsen hepimiz parasızdık. O zamanlar rapte de para yok.
Aynen.
Benim de şey düetim vardı.
Bende vardı. Bende vardı.
Ben Arsız'da Vazgeçemem düeti vardı. Vazgeçemem.
He.
O düetimiz vardı. Hayalkeş'le bir düetim vardı. Apo Haylaz'la bir düetim vardı. Raprasyon'la düet yapmaya Aksaray'a kalktım gittim. Bizim Efo Raprasyon'a diş attı, geri döndüm otogardan. <laughs>
Ben Efecan'la küstüm ya.
Dedim bizim amına koydular.
Ben küstüm Efecan'la.
Ya baba küs veya barış, Efe gerçekten dostluğuyla arkadaşlığıyla iyidir. Sen de dost.
Beni takipten çıkartmış kardeşim. Ben ne yaptım ki ona yani?
Ya şöyle o adam içeri girdi ve herkes o
Aylan Kaya eyvallah kardeşim. Hoş geldin.
arkadaşlar Sancar'ın ben ta yani Sancar'ı bir yerde denk gelip görüp yani yüzüne tükürmeyi çok isterdim. Ama işte çoluk çocuktur. Biz onun abileri olan arsız belayla muhatabız. O yüzden boş yapmayın.
Ya boş ver vallahi.
Hakikaten Karol mikrofonu gidip Ali abilerinden depresif Buğra Faça Fashion buğday pazarı var ya, Sivas buğday pazarı. Sen bilirsin.
Senden bilin orayı.
Asansör muhabbetleri. Ulan! Ulan! <laughs> Ya var ya. Neler neler.
Semih mesajları okusun diye öyle.
Tayland'a.